Oyun Doktorum kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle hapishaneden kaçıyoruz. Yanımda Asel var ama Asel şu anda uyuyor. Asel! Uyansana kız.
Ne oluyor ya abi?
Kız kalk. Kalk. Hapishaneden kaçmamız lazım. Ben burada daha fazla kalamam.
Ya abi, Allah Allah, bu ses ne ya?
Ya hadi yürü hadi hapishaneden kaçalım ya hadi. Hadi aç şimdi şurayı. Sen telefonun niye sesini kısmışsın kız?
Abi.
Şapşik hadi. Hadi kaçalım.
Niye sesini öyle yaptın ya?
Arkadaşlar bu arada kanalımıza hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın lütfen.
Ya.
Hadi kaçalım o zaman.
Abi.
Efendim abim.
Ya niye sesini böyle yaptın?
Ya ne sesi abim, bu benim doğal sesim arkadaşlar. Siz benim sesimin böyle olduğunu bilmiyor musunuz? Neyse hadi. Hadi kaçalım. Sakın, sakın o balona doğru gitme.
Ya ses
Hadi gidelim. Aselcim şimdi hapishaneden kaçarken altın kural, sakın polislere yakalanma. Yakalanırsan ben seni tanımıyorum, tamam mı?
düştü. Ay.
Ay bu arada bu sesi böyle yapmak ne kadar zormuş ya.
Ya niye sesini öyle yapıyorsun?
<laughs> Kandırdım sizi arkadaşlar.
Çok kötü olmuş.
Sesim nasıl oldu? Öyle mi daha güzeldi? Şu an bölüm. Bakın şimdi.
Arkadaşlar bu hapishaneden nasıl kaçacağız ya? Bir bilen yok mu ya? Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone oldunuz mu ya?
10 milyon.
Bir de böyle mi konuşayım? Arkadaşlar bu hapishaneden nasıl kaçacağız ya? Sesimi çok değiştirebiliyorum arkadaşlar. Ben böyle yaparım. Mesela şey var. Şirin Baba, Şirin Baba, Şirin Baba diye bir bağıran bir şey vardı Şirinlerde. Sakar Şirin, Sakar Şirin. Bakın.
Şirin Baba! Şirin Baba! Şirine'yi kaçırdılar. Gargamel köye saldırıyor Şirin Baba.
Nasıl yaptım ama? Bence güzel oluyor. Bence güzel yapıyorum. Çok güzel taklitler yapıyorum.
Bence güzel.
Başka ne yapabiliyorum? Maymun taklidi yapabiliyorum. Nasıl yapayım? Sen ne yapabiliyorsun? <laughs> Bu ne?
Bak şey yapabiliyorum.
Allah yandık.
Bak şey yapabiliyorum ben.
Bununki daha çok babuna benziyor.
Bak şey.
He. Ne yapabiliyorsun? Arkadaşlar siz ne taklidi yapabiliyorsunuz? Yorumlarda yazın lütfen. Bu arada videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Arkadaşlar.
Ay kafam lan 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 bırak.
Bakın yeni kıyafet aldım bakın.
Ay otur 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 otur. Edepsiz otur otur otur. Otur uzat bacakları. Uzat bacakları. Ay bacaklarını gösteriyor size, ne kadar ayıp. Arkadaşlar bu arada anam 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 anam. Bir dakika, elektrik mi geldi? Geldi gitti. Koş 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 babacığım babacığım. Koş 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 koş. Gelme gelme gelme. O koluma değen şey ne ya? Bu mu ne ya? Anam ay Asel'in dikeni var arkadaşlar. Anam gelmiyor. Geliyor geliyor geliyor. Tamam kurtuldum. Asel'cim sen şimdi kaçabildin mi oradan?
Kaçtım.
Kaçtın mı? Ben şimdi tuvaletin lağımın olduğu yere geldim.
Ya!
Gene bu... Ne oldu?
Allah'ım yarabbim ölüp duruyor.
Gene mi yandın? <laughs> Asel hep aynı yerde kaldı durdu arkadaşlar. Bence sesimi inceltsem sen geri yapabilirsin. Bak geliyor. Yapayım mı?
Ya.
Yapayım mı? Yapıyorum o zaman. Arkadaşlar. Ay dur pardon, sesimi inceltecek.
Arkadaşlar! Hadi kaçmaya devam edelim.
Anam
Hadi, hadi kaçalım, tamam. Şimdi kaçmaya başladık arkadaşlar. Böyle bir tünelin içindeyiz. Lavların olduğu yere geliyoruz. Lavlara düşmemeye çalışıyoruz.
Abi.
Yoksa bakın, bakın lava düşersen ne olur biliyor musunuz?
Abi.
Vey!
Abi.
Lan lan lan, haritanın altına düştüm.
Abi.
Efendim abicim.
Eski sesin daha güzeldi.
Tamam, eski sesim yapıyorum o zaman. Arkadaşlar lavlara düşerseniz ölüyorsunuz. Lavlara düşmeyin.
Arkadaşlar bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, lütfen kanalımıza abone olurken bildirimleri de açmayı unutmayın.
Eğer arkadaşlar 10.000 like gelirse bu videoyu size kalp atacağım.
Ya, mı? Nasıl atacağız kalbi? Arkadaşlar bu video 10.000 like gelirse size kalp atıyormuşuz. Nasıl atacağımızı ben de bilmiyorum ama atarız biz.
Abi 10.000 like değil 15 like.
15.000 like.
Evet.
Oha Asel, sen gitgide sayıyı arttırıyorsun. Gelecek mi o kadar like? He? Emin misin? Ay neyse. Nereye gidiyoruz? Buradaki yavaş çalışıyor. Ha doğru, buradakini kırmamız gerekiyor. Çak lan beşlik. Aferin, adamsın sen.
Abi.
Sen adamsın. Efendim abicim.
Ben hala skateboardumun orada takılıyorum.
Hop açtım. Aha dur dur. Aha bak bak, havalandırmayı kırdım. Kolum kaşınıyor ya. Sinek ısırdı galiba. Manyak ya.
<laughs> İyi de bir batırayım mı?
Neyse. Anam. Aha geldik gene komiserin oraya. Komiser gene kamerada bizi görecek. Her zaman görüyor zaten. Yakınlaştır kardeşim, bir de böyle poz ver. Bir de böyle çek. Bir de böyle çek. Bir de böyle çek. Aaaa! Tamam. Devam, <laughs> devam et. Lan kapıyı kapattılar.
Abi.
Kapıyı kapatmayın. Bir mesaj yazmış. Ne yazmış? Aa.
Bacım.
Kapıyı kapatmayın bacım. Bacıcığım. Nasıl kaçacağım buradan? Şimdi memur amcam orada. Lan lan lan, tabanca çekti. Tabanca çekti. Yuu, kaçın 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 kaçın. Memur amca tabanca çekti. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Buradaki dombili baykuş zaten uyuyor. Bir de müzik çalıyor burada. Komik değilsin. Ben gülmüyorum. Ben gülüyor muyum Asel?
Ben hiç gülmedim orada yani. Ben komik bir şey göremedim. Neden sen öyle şeyler yaptın? Yani ben diyor muyum sana? Fırat namına.
Ana nereye geldik? Atış talimi odası mı? Tabanca mı bu ya? Nereye geldik ya biz? Lan bu ne lan? Işığa bak. Lazer ışığa. Lan polisler ateş ediyor. Ana! Abi abi sıkmayın abi. Sadece hapishaneden kaçacağım. Öldürmek. Niye öldürüyorsunuz beni? Sen oradan geçebildin mi Asel?
Ya of ya.
Geçemedin mi hala?
Bu ne ya?
Bu ne ya? Bu ne ya? Yapamıyor, yapamıyor. Bu ne ya? Bu ne ya? Oyun bozuk ya. Bu ne ya? Bu ne? Lan hızlı koşmaya başladı.
Allah!
Hızlı koşmaya başladı.
Sonunda.
Aha tamam düzeldi. Anam Allah. Anam pervanenin içine. Ya dikenini değdirme bana ya. Dikeni batıyor senin.
Ya ne bileyim yani ben havalandırmaya geçemiyorum.
Bana ne kardeşim? Oo kuru fasulye mi o? Abi alırım bir dal. Oo lan kuru fasulye değil lan bu. Bunlar bildiğin kağıt yiyor. A4 kağıdı yiyor adamlar, A4 kağıdı.
Abi bak biraz.
Memur amca, memur amca manyak çıktı.
Abi şuraya bir geç ya.
Lazerleri aktif etti. Dur bir dakika abicim. Oraları geçemem. Sen bence kapat. Sen benim kaçmama yardımcı ol. Biz seni sonra gelip kurtaralım arkadaşlarla. Ne diyorsun? Ha? Bence çok mantıklı. Anam. Eldim ya. Eldim ya la. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Ya ya. Abi burayı ben geçeyim mi?
Hadi bakalım. Git kendi.
Geçeyim ben burayı.
Gene geçemedim yala. Gene geçemedim yala.
Ben geçerdim.
Asel bu arada geçen bize çok güzel bir yorum gelmişti. Kim yazmıştı o yorumu? Adı neydi?
Bir dakika bakayım.
Adı galiba Yusuf Pro'ydu.
Ya hala bir bakıyorum dur.
Yusuf. Ya ben aklımda tutmuşum.
Abi.
Neydi adı ha? Nerede söyle.
Esmanur.
Ya evet Esma Nur da geçen yorum atmıştı. Esma Nur bu arada çok teşekkür ederiz o güzel yorum için. Seni çok seviyoruz. İyi ki varsın.
Arkadaşlar.
Evet şimdi bir de kim atmıştı yorumu? Bir de Yusuf Baba mıydı? Yusuf Pro muydu? Ya Yusuf Pro'ydu ya da Yusuf Baba'ydı. Düzgün otur. Düzgün otur abicim.
Abi seni buradan kurtarayım mı?
Hayır ben kendim kurtulurum buradan.
Bak. Bak ne koydum oraya.
Anam memur amca bir dakika bir dakika.
Bak ne koydum.
Bir dakika dur, memur amcalara vurulmadan geçmek istiyorum buraları.
Abi.
Allah. Abi yavaş abi. Abi gözünüzün yağını yiyeyim abi.
Abi.
Efendim abi efendim efendim.
Seni bak. Orada onun işine gittiğimiz zaman oraya çıktığımız zaman ben seni kurtarmak için yaptım.
O ne kız? Roket var kız orada.
Ben seni kurtarmak.
Sen mi koydun onu? Ay sen adamsın adam adam. Ben şimdi bu rokette binince kurtulacağım mı ağzında? Bu rokete binince kurtulacağım mı?
Ya abi.
Bu rokete binince kurtulacağım mı?
Kurtulacağım.
Hadi bakalım göreceğiz efendim abi.
Abi. Ama abi.
Ha.
Uzayda söyleyeyim mi?
Dur söyleme dur. Ben kendim görmek istiyorum. Söyleme, rokete binelim.
Abi.
Evet.
Abi.
Roket gelin damından atlayamadım.
Bir şey diyeceğim.
Roket gelin damından atlayamadım.
Abi. Abi.
Hapishaneden kurtuldum kaçama.
Abi.
Ya ne var ya ne?
Orada canavarlar var.
Bir eğlenemedik.
Canavarlar var orada, haklısın bacım.
Uzaylı var. Abi. Abi selamünaleyküm. Aleykümselam. Abi uzaylı var diyorlar. Yalan onlar. Emin misin abi?
Abi.
Hurafe onlar, hurafe. Abi sen nesin? Ben uzaylıyım. Hani yoktu lan şerefsiz. Kaç buradan.
Abi.
Nasıl seslendirdim ama.
Oradan kaçabiliyor.
Efendim abi. Dur. Şimdi bir dakika. Oha ne kadar çok zıplayabiliyorum, bir dakika.
Abi. Orada önceki bölümde yapmamıştın.
Anam dur. Dur. Tamam bu sefer yapacağım. Lan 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 ne oluyor? Oha hem uzağa zıplayabiliyorum hem hızlı koşabiliyorum. Anam.
Abi.
Oha şimdi ben normalde bak. Normalden hızlı koşuyorum.
Abi.
Normalden yükseğe zıplıyorum. Dur dur, inanılmaz bir teori.
Abi. Bir şey diyeceğim.
Ben o zaman normalden çok yemek yiyebiliyorum.
Abi.
Efendim abim ya, ne var ya?
Orada Mama Magnex'in şey var.
Burada mı?
Evet.
Bak burada Mommy Momlex'in ne işi var ya Asel ya? Bak şimdi karşıya da Allah Allah lan karşıya.
Ah! Ya abi ne yapıyorsun? Gözünü seveyim ya.
Yandık Asel ya. Hep senin yüzünden. Mami dedin, Momlex dedin, beni korkuttun, gözümü korkuttun. Ben de yandım ondan dolayı. Neyse, şimdi koşmaya devam ederiz babacığım.
Abi.
Efendim abim.
Bana inan orada komik var.
Orada Hugo Hugi var. Gitmeyeyim mi yani? Gideyim mi gitmeyeyim mi?
Gel.
Hugo Hugi varsa niye gidiyorum ya?
Orada seni bakkal amca bekliyor.
Bağırma Asel, bağırma, bağırma. Bakkal amca bekliyorsa ne güzel bize hediyeler verir işte.
Bakkal amca. Abi.
Ha.
Onun elinde. Pop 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 pop.
Ne var? Onun elinde bak arkadaşlar, Asel'in tabirine göre sen beni bakkal amca bekliyor. Onun elinde pa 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 ne varsa artık pa pa. Yani Asel de uyduruyor ama kendi de farkında değil.
Abi. Şey silah.
Ne silah mı var, pat pat silahı? Ne yapıyor? Pa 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 mı yapıyor? Aha geldik, uzay gemisinin içine geldik. Uzayın içine geldik. Ne oldu şimdi? Bunlar ne? Bunlar ne?
Bilmiyorum.
Anam.
Galiba kaka.
Mayınmış, ne kakası mayın. Bak kafam uçtu. Deniz feneri var orada, deniz feneri. Babacım niye kimse söylemiyor bunların mayın olduğunu? Yani illa basmamız mı gerekiyor? Hiç kimse söylemiyor. Bu kapı açılmıyor Asel. Aa açıldı, tamam. Dur.
Şimdi sana bak burayı söylüyorum.
Bir dakika dur.
Buradan enerji içeceğini al.
Ömer.
Şimdi oradan onu iç.
İş.
Şimdi bak oradan zıpla.
Geçtim. Çok basitti bu. Ya bu da çok basit. Lazerlere basmadan herkes geçebilir değil mi Asel? Hop Murat gelin namından.
Abi.
Burası kızlar tuvaleti mi? Ya niye hep bir tuvalet var arkadaşlar bu işin için? Lan kafam.
<laughs> Kendi başına öldü salak.
Arkadaşlar tavanı bozuk yapmışlar yani. Benim kafam tavana değiyor. Ben ne 3 metre miyim?
Sakın dikkat et.
Bir dakika. Oha bak bak kafam hep tavana değiyor. Bir dakika şaka yiyorum. Allah bok kuyusuna düştük yani. Ne? Lan lan. Oğlum burada insanlar ölmüş Asel.
Lan bok kuyusunda insanlar niye ölüyor Asel? Ay bu kimyasal bok.
Bilmiyorum. Bok.
Mistik bok.
Abi.
Ay ne iğrenç şeyler söylemeye başladık biz ya arkadaşlar.
Abi. Bu alttaki çiş. Bak bu alttaki çiş.
Özür dilerim.
Bak.
Tamam böyle şeyler söyleme bir daha.
<laughs>
Kardeşimden iğrendim az önce. Anam bu ne? Bidon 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 bidon. Bidon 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 bidon. Asel yapma ya. Ay, iğrenç bir kız olmaya başladı arkadaşlar bu Asel. Asel'i sevmeyin Asel'i. Ay bu ne Asel? Asel bu ne? Dondurma mı bu? Dondurma değilmiş, tamam. Öğrenmiş olduk. Dondurma değil. Neyse. Hadi devam edelim. Doğduğumuz yerden devam edelim. Yapma abicim. Hadi şimdi kardeşim kapat çeşmeyi.
Ay.
Kapat çeşmeyi. Tamam bunu da kapat. Kapat çeşmeyi. Hadi geçelim. Sen de kapat kardeşim. 3 tane vanayı niye koymuşlar yani orada? Lan bidon. Bidon abi. Bidon geliyor mu? Bidon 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 bidon. Bidoncu. Bidoncu. Bidonum yok mu? Bidonum bidonum bidonum. Ya hani nerede? Nerede bu? Yenisi gelmiyor ki.
Gelecek.
Ya gelecek, onu mu bekleyeceğiz?
O gittikten sonra geldi.
Arkadaşlar o gelene kadar kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın.
Abi geldi geldi.
Anam bidon geldi. Bidona bidonum. Nerede benim bidonum? Bunun içine girmiyoruz değil mi? Hayır, şuraya giriyoruz. Bidonumu al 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 al. Kafayı yemek üzereyim. Bidonumu kaybettim. Bidonun son görüldüğü yer açık denizler. Yani kim akıl etti bu bidonu üst üste koymayı, üstüne tahta koymayı, üstüne de beni koymayı? Yani arkadaşlar bidonu koyuyorsunuz, üstüne tahta koyuyorsunuz, üstüne de beni koyuyorsunuz. Ayıp değil mi kardeşim? Ayıp değil mi? He? Ayıp değil mi? Lan aşağı düştüm.
Abi.
Efendim abicim. Aha yine bir yere geldik.
Arkadaşlar demiş ki
Dur. Dur dur. Ne demiş?
o zaman abi çok güzel olmuş. Teşekkür ederim demiş.
Bir dakika buradan çıkılmıyor Asel. Doğru yerde olduğumuza emin miyiz? Bir dakika yukarı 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 yukarı.
Evet.
Ha, tam merdivenin ortasından böyle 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 çıkmak gerekiyormuş. Neyse.
Ya bu ne ya?
Çatı katına geldik. Anam çatıda böyle şeylerin ne işi var Asel? Asel bunlar ne işe yarıyor? Yeniyor mu? Yenmiyormuş.
Abi.
Efendim abim.
Bak onlar fiş.
Aselcim hiç hoş olmuyorsun. Yapma böyle şeyler. Ona uçan biri var orada.
Deniz, deniz, deniz.
Anam memur abi. Memur abi ne yapıyorsun orada memur abi?
Bakalım ya.
Memur amca, memur amca. Tabancan var mı?
Var var.
Silahın var mı?
Var var.
Cobun var mı?
Var var.
Ne duruyorsun? Beni yakalasana, beni yakalasana, beni yakalasana.
Ayaklandım.
Ama yakalayamazsın çünkü benim helikopterim var. Helikoptere bindim, gidiyorum hapishaneden.
Abi.
Memur amca, memur amca.
Uçak patladı.
Tabancan var mı?
Var mı? Uçak patladı, uçak uçak.
Silahın var mı? Lan uçağın patladığı yerde Leyla'nın ne işi var?
Oha, aşağısı polis dolu. Oha lan buralar neymiş böyle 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 böyle. Buradan aşağı da atlayamıyoruz şimdi. Aşağıdaki polislerin kafasına inersem ne olur Asel?
Ay.
Asel polis arabasının birinin üstüne atlarsam ne olur? Asel'cim dokunma abicim. Dur atlayayım mı?
Atla. Atla. Bir şey olmaz.
Hop çıkşın çıkşın çıkşın.
Atla, bir şey olmaz.
Atlıyorum zaten, görmeyin mi? Kör müsün kardeşim, kör müsün? Allah Allah. Aa, gazeteleri beni basmışlar.
Abi.
Diyor ki oyun doktorum kanal, bir dakika sus.
Abi.
Oyun doktorum ya sus bir dur.
Polis yakalayacak seni.
Oyun doktorum kanalına abone olmayan herkese evine gelip kelepçe vuracağım diyor. Hadi gidelim.
Abi.
Efendim. Ya yakalayamaz beni. Hangi polis yakalayabilir ya? Ben buradan kurtulacağım şimdi, kurtulacağım. Ne oldu? Asel haklıymış arkadaşlar. Evet, beni polis yakalamak üzere. Nasıl kaçacağım acaba? Lan ne yapıyorsun? Polise teslim oluyorum. Yakalandın mı? What? Arkadaşlar ben bu hapis... Lan çıktığım hapishaneye geri gelmişim ya lan. Lan bana delirttiniz beni.
Abi.
Yok yeter, bu kadar, bu kadar yeter. Kaçmayacağım. Yeter ya, ben hapishanede kalıyorum arkadaşlar. Bu ayda benim artık en iyi arkadaşım Asel'le de konuşmuyor.
Ya abi.
Beni polislere şikayet etti. <laughs> Şaka yaptım, şaka.
Git.
Tamam arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın lütfen. Sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim.
Arkadaşlar. Hastayım.
Hastayım. <laughs> Bay bay.
Ya.